Arkadaşlar selam, siz de ucuz Diamond Lock almak istiyorsanız veya ucuzdan WL World Lock veya item almak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linkten alabilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım linkten Golden Angel'a kadar alabiliyorsunuz. Linke tıklayıp siteyi incelerseniz göreceksiniz. Diamond Lock ve WL satışlarımız var. Açıklama kısmına linki bıraktım. Hepiniz o siteye bekliyorum.
Kürəyimi ver, arzumu verdim, dileğimi ver. Bir kızı sevdim, yüreğimi ver. Qədrimi bilmədi, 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 qədrimi bilmədi.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bug'lı bir world satın alıyorum. Bir dakika, çocuğa da bir dakika diye yazayım. Bu arkadaş benim izleyicim, bana Discord üzerinden ulaştı. Bu arada Discord demişken açıklama kısmında bir link var. Oradan Discord'umuza gelebilirsiniz. Videoda ismimi söyler misin? İsmin ne? Fanalı 06 isimli bir arkadaş bana Discord'dan ulaştı ve dedi ki bir adet bug'lı world'üm var dedi. Evet, gördüğünüz gibi world cidden bug'lı. Şöyle görüyorsunuz. Aşağıda Bedrock'ın içinde falan böyle şey garip garip şeyler var. Kanal ismin. Abi bilmiyorum, çocuğun ismini soruyorum, kanal ismi yazdı. Neyse ben World'ü alayım. Sizlere World'ü göstereceğim, tanıtacağım biraz. Evet, World'ü aldım. İlk önce ben sizlere bir render world yapmak istiyorum beyler. Render it. View. Launch diyorum. Abi what? Abi kandırıldım. Kandırıldım. Ya. Ya. Ya abi. Abi. Beyler şimdi bir dakika ya. Nasıl oluyor abi böyle bir şey? Bir daha render it yapıyorum. Geri veririm diyor. Oğlum şimdi bakın, Bedrock'ın altında böyle böyle şeyler var. Tamam mı? Bu bug, evet, bu glitch. Ama yani bir dakika. Respawn çekiyorum. Burada bir şey gözükmüyor ama bir şey varmış gibi gözüküyor. Bu nasıl oluyor oğlum? Burada bir item var sanki. Ha, burada bir item var.
Abi bu ne ya? Torch var mı? Bana bir torch lazım. Bir dakika.
Ara 26 VL satıyorum.
Alo. Dur dur dur. Beyler beyler beyler, sessiz olun bir. Size bir tane world ismi vereceğim.
Gerçek mi?
Evet, ben Nihat. Size bir tane world ismi vereceğim. Oraya gelir misiniz? World ismi Blend U.
Geliriz abi.
Blend U. Gelin bakayım bir world'e.
Tamam abi.
Blend ban mı yiyeceğiz?
Hayır hayır, gel.
Bilen bu yani.
He, bu mu? Ben bunu yapmayı biliyorum.
Bu nasıl oluyor?
Bu arada bu 20 TL falan
Ben anlatayım, ben anlatayım, ben anlatayım.
Bir dakika ses gel.
Bir saniye. Bir saniye Nihat abi, ben anlatayım.
Gelemedim ben. Bir daha söylesene Word'e.
Oğlum bir susun bir susun ya, anlatsın. Heh. Anla.
Nihat abi, ben yine bak anlatıyorum. İlk önce Cave Blast alıyorsun.
Anlat.
Bu Cave Blast var ya, 20K. Sonra World'ün böyle en ucuna gidiyorsun.
Evet.
Böyle en alt köşesine gidiyorsun. Sonra Dormammu'yu koyuyorsun. Ondan sonra çıkıp giriyorsun World'den. Burada oluyor.
Yani kaç VL?
20 VL yani 25 VL yaparsın.
Peki buraların böyle olması normal mi?
Bu Cave Blast'tan dolayı oluyor böyle.
Ya bu glitch değil mi şimdi?
Değil.
Yok, glitch değil. Bu hep aynı bu.
Geçmiş olsun.
Yani ben 1 DL scam yedim.
Abi ben onu 2 DL satmıştım.
Evet yedin.
Kaç VL aldın?
Adı neydi?
Ben bir şimdi scam yedim beyler.
Evet.
Kaç VL aldın ki?
Word'un adı neydi?
Evet yedi.
Söyleyebilir misin? Bakayım.
1 DL'ye aldım.
Aa, oha.
Adı neydi Word'un? Bir daha söyler misin?
Abi ama geri satabilirsin.
1 DL'ye aldım.
Ben 2
Abi.
Aa,
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet yani bir an evet gaza geldim. Dedim amına koyayım. Yani dur şöyle son dakika kaydedeyim de. Ha dedim bir an glitch world aldım falan, şu aşağıya aşağıya böyle görünce dedim aha world glitch. Millet de girmeye başladı. Eğer world'ü siz de görmek istiyorsanız world ismi Blend U. Evet, 1 DL scam yedim ne yazık ki. <laughs> Fanalı 06 arkadaşımız. <laughs> Bana ya ona da suçlamıyorum. O da büyük ihtimal şeyden bulmuştur. Adını sen söyle. Hani bir şeyden bulmuştur. Başkasından almıştır. Bana glitch diye vermek istemiştir, satmak istemiştir. Onda bir hata bulmuyorum. Sonuçta o da scam yemiş olabilir. Ona bir şey demek istemiyorum. Zaten arkadaş dedi geri veririm istesem dedi. Ama kalabilir zaten, bir de bir şey değil. World ismi Blendo. Eğer görmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Dediğim gibi bu tür scamlere kanmayın arkadaşlar. Glitch falan değil. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani bir item sayesinde. O item'ı tam ismini hatırlayamadım ama videoda zaten arkadaşımız anlattı, onu dinlemişsinizdir. Dediğim gibi sakın bu scamleri yemeyin. El feneri al şuraya git diyor. Doğru orada diyor. El feneri verin. Evet, bir sürü kişi gelmeye başladı. El feneri verdi bir bana. Heh, el feneri geldi. Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi kaybettim.
Render World yap. Dur. Render World. Bir daha Render World yapıyorum. Render it. Live. Launch. Abi sol altta benim access'te olduğum gözükmüyor World'ün. Hunter Jaya ve Shiranomov diye biri gözüküyor. Bu World'ün gizemini araştırmam lazım. Aa! Amına koyayım. Aa, şimdi gördüm. Lan White Door buradaymış. Bu benim öyküm, birazcık yaralı, kalbimin pek çok. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi sakın ama sakın böyle scamlere kanmayın. Gördüğünüz gibi White Door burada. Bedrock da burada. Sadece tek glitch olan şey, bakın World'den çıkıp giriyorum. Tek glitch olan şey şurada yine, evet. Growtopia'nın yaptığı bir item. İtemler yine akıyor. Tek glitch olan şey galiba şurası. Evet, gördüğünüz gibi sağ alt falan. O taraflar galiba glitch. 3 kişi BC attık, Nihat satarız diyor. Burayı satmaya çalışıyorlar. <laughs> Bilmiyorum, burayı kullanır dekore ederim beyler. Böyle World ismi Blendo. <laughs> Belki burayı kullanır dekore ederim ama artık sırrını çözdünüz beyler World'ün. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Discord'umuza katılmayı ve siz de Discord'umuza katılmayı <sighs> konuşamadım. Discord'umuza katılmayı ve Shopier linkimiz açıklama kısmında. Shopier, Diamond Lock, World Lock, item, her şey, her türlü item almak istiyorsanız açıklama kısmında linki var. Discord linkimiz açıklama kısmında. Shopier linkimiz açıklama kısmında. Hepinizi oraya bekliyoruz. Kendinize bakın. Bakın hatta ne yazmış? Discord sunucusuna gelmeyin. Gaydir yazmış. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.
Yapman gereken tek şey var. Abone ol, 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 abone ol. Sarhoş mi? Hepsinden büyük, büyük. Sarhoş mi? Hepsinden büyük, büyük. Bana karışma. Başına çok kötü şeyler gelir, bana yarışma. Başına çok kötü şeyler gelir.